Dış duvarları 30 santim kalınlığında gaz betonla yapıyoruz. Bu gaz beton G4 sınıfı 50 kilogram bölü santimetre kareye yük taşıyan yığma yapılar için özel üretilmiş bir ürün. Biz aynı zamanda Türkiye'de ilk köşelere de 20 santimlik kolonlar koyarak büyük geniş kapılar, 1 metreden geniş olan kapı pencere boşluklarına da koloncuklar koyarak daha sağlam bir hale getiriyoruz binamızı. Bunun dışına su yalıtımı yapacağız. Daha sonra da taşımızı komple öreceğiz. Bu şekilde hem ısı yalıtım, su yalıtımı ve de deprem yönetmeliğine uygun sağlam bir yapı yapmış olacağız.